Evet, selamlar, herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Açık havadayız, güzel bir manzaraya getirdim sizi. Zor bir haftaydı, biraz içimiz açılsın istedim. Yani bu ne? Hafta içerisinde <laughs> dolarda, altında, Merkez Bankası'ndaki değişikliklerde derken hakikaten içimiz şişti. Bunu da hak ediyoruz, öyle değil mi? Yani biraz böyle güzel manzara veya işte böyle güzel açık hava, atın siz de kendinizi böyle havayı güzel bulduğunuz zaman. Şu an kapalı ama en azından yağmur şu anda yağmıyor, hava kapalı, güneş yok ama neticede manzara güzel, temiz hava vesaire. Şimdi haftayı bir toparlayalım çok kısa. Dün akşam canlı yayın yaptım. Canlı yayında epey bir şey değindik aslında. Ama çok uzun oluyor canlı yayınlar. Katılamayanlar da kaçırmış oluyorlar. Şöyle bir haftayı toparlayalım. Hafta başından itibaren 8.97'lerden 9.26'lara geldi dolar. Hala yukarı çıkıyor. Yani durmadı, gidiyor. Önü açık. Bir müdahale gelir mi gelmez mi dün akşam konuştuk. Vallahi müdahale gelmezse Merkez Bankası toplantısına gidiyoruz ayın 21'inde. Böyle giderse toplantıya bayağı yukarıda 9.30 belki 9.40'larla giriyor olacağız. Bir müdahale gelmezse bu seviyelerden girirsek artık doları, bir de Merkez Bankası üzerine bir faiz indirimi yaparsa, ki faiz indirimi yapma ihtimali çok yüksek. Yaparsa artık 9,5'lar 10 liraları bir anda görmüş olacağız. Bunu net olarak söyleyeyim. Ama kesin bu böyle olacak diye de gidip de hani dolarizasyona da yapışmayalım şu anda. Bir hafta başından itibaren açıkçası hani ben az çok biraz doların geri çekileceğini, bir müdahale edileceğini düşünüyorum. Neden diyeceksiniz? Eğer bir faiz indirimi kesin yapacaksak, kesin gözüyle bakıyorsak en azından merkezin buna hazırlıklı olduğunu düşünüyorum. Kalkıp da bu yüksek seviyelerden toplantıda bir daha faiz indiriminin gelmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bir çılgınlık olur bu. Hakikaten büyük bir çılgınlık olur ve doları bir anda onlu rakamlara götürür. Yani bir anda hoş geldin 10 TL, 1 dolar eşittir 10 TL'ye hoş geldin deriz. Altında da ons tarafı 1800 dolarları hafta içerisi gördü Amerika'dan gelen enflasyon haberlerinden sonra. Sonrasında şu anda 1760 bandında düştü. Aşağıya kadar geldi. Çıktığı kadar geri geldi. Öyle söyleyeyim size. Ne oldu? Amerika 10 yıllıklarında yukarı çıkış var. O da bir anda böyle 1.50'lerden 1.57'lere çıktı. 10 yıllık tahvil faizler yukarı çıkınca otomatikman ons altın aşağıya geliyor. Şu anda en ucuz ne var? Yani dolar bu kadar yükseldi. Altın 531 TL'yi gördü hafta içerisinde. Şu an 525 TL. Bunun sebebi onsun aşağı gelmesinden kaynaklanıyor. Ama gram altını arkadaşlar döviz destekliyor. Yani dolar destekliyor. Dolarda yön yukarı olduğu sürece altında yukarı çıkacak anlamına geliyor. Aslında yükselmeyen hiçbir şey kalmadı. Şu anda dünyada da emtia anlamında da baktığımız zaman her şeyin fiyatı kat be kat yukarı çıkmış durumda. Sadece altın ve gümüş şu anda ons tarafı hala düşük. Yani ons anlamında düşük olduğunu düşünüyorum. Yukarı çıkması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda değerlenmeyen, prim yapmayan tek şey altın ve gümüş kaldı. Her ne kadar kur destekliyor olsa da sonuçta ons tarafının da yukarı çıkması lazım. Nasıl ki hafta içerisinde bir anda dolar yukarı çıkarken ons da ona eşlik etti. Ons ona eşlik edince bir anda 531 TL'leri gördük. 500'ün altına gelir mi artık çok zor diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten bizim altında da geri çekilme, dolarda da geri çekilme olması lazım. Yani dolarda bizim 8.80'lere falan geliyor olmamız lazım. Diğer taraftan onsun da yine biraz daha aşağı düşüyor olması lazım ki o zaman biz gram tarafında dert daha böyle 500 ve 500'lerin altını görelim. Bu da çok zor. Çok zor arkadaşlar. Artık gram altın tarafında bana göre 495'ler taban oldu diyebilirim. Yani artık taban oldu. Çünkü dolar ne kadar çekilebilir bu seviyeden? Daha ne kadar, yani aşağıya ne kadar gelebilir ki? Yani gelebileceği yer gelse gelse 8.80, yani çok büyük bir müdahale olması lazım. İçeriye büyük para girmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde aşağı çekilir. O da şu anda böyle bir senaryo elimizde yok. Yani kuru aşağı getirecek herhangi bir hikaye şu anda bir senaryo elimizde yok. Yabancı da gelmiyor. CDS'imiz 450'lere gelmiş. Yabancı da gelmediğine göre şu anda dolarda müdahale gelirse eğer en fazla geleceği yer yine 9'lara yakın bir seviye olur. Yani 8.90 bandı, 9 arası veya maksimum 9 ile 9, 10 bu civarlar falan olur yine. Yani 9'a yakın bir seviyeler olur diye düşünüyorum. Ama dolar rekora koşuyor. Hafta içerisinde yaklaşık bir haftadır rekor, rekor, rekor. Her gün yeni rekorlar tazeleyerek yoluna devam ediyor. Almak isteyenler, özellikle almak zorunda olanlar döviz açısından baktığımız zaman bir hafta içerisini bekleyip, hafta başında daha doğrusu, hafta başında benim önerim kademeli alım yapmaları. Çünkü Merkez Bankası pasta geçebilir ufakta bir ihtimal kur çok yükselirse. Dolayısıyla hani bunu kesin net bilmiyoruz. 10 liralara da gidebilir. O nedenle almak zorunda olanlar, borcu harcı olanlar ya da işte alım yapmak isteyenlerin hafta içerisinde en azından kademeli alım yapmalarını önermek istiyorum. Tabii bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Evet, yine böyle ekonomi konuştuk ama güzel bir havada konuştuk. Çok da yayını uzatmayayım, kısa bir yayın olsun.
Bir faizler kısmına da kısaca bir değineyim kapatmadan önce. Kredi faizleri düşmüyor. Evet, düşmüyor. Faiz inecek, düşecek mi? Yine düşmeyebilir arkadaşlar. Çünkü insanlar borçlanmasın bireysel anlamda. Alım yapılmasın şeyi var, durumu söz konusu. Onun için bankaların riskleri de göz önüne alarak herkese zaten kredi vermiyorlar ve faizleri de maalesef yüksek tutmaya çalışıyorlar. Yani bir 100 baz puan indi mesela, tam tersine dönüyoruz, bakıyoruz bankalarda faizlerin yükseldiğini görüyoruz. Yani böyle bir enteresan bir durum yani. Mevduat faizleri düşüyor. Çok sıkıştı. Yani acayip sıkışmış durumdayız. Yani bireysel anlamda da çok sıkışıldı. Varlık var ama bu varlığı hani parası olan için de söylüyorum. Nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız? Bu enflasyon ortamında nasıl korunacaksınız? Bütün şu anda sıkıntı bu aslına bakarsanız. Parası olan için nerede tutmam lazım kısmı. Ucuz olan şeyler ya da işte olması gereken yerler belli. Dövize endeksli yatırım araçları. Ondan sonra yine işte paranızı koruyacak şu anda gayrimenkul mantıklı. Bunu zaten öneriyorum. Böyle yani faizlerin düşmesini falan beklemeyin. Ben faizlerde bir düşüş en azından şu anda görmüyorum. En azından bugünkü konjonktürde öyle bir izlenimim yok arkadaşlar. Evet, çok iyi bakın kendinize. Şöyle bir uzaktan da tutayım. Kapanışı böyle yapalım. İyi hafta sonları diliyorum herkese. Şimdilik hoşça kalın efendim.